Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bu güzellikle karşınızdayım. Yaprağı güzelimle. Birçok takipçim yazmış ki yaprağı güzelimiz kuruyor, yaprak döküyor. Bunun sebepleri ne diye, ne yapmaları gerektiğini soruyorlar. Ben de bugün o sorulara cevap vermek için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Hemen videomun konusuna geçiyorum arkadaşlar. Bakın benim çiçeğimde de yaprak kurumaları, yaprak dökmeleri yer yer mevcut. Hatta elimi atıyorum, hastaymış gibi hemen yaprak geliyor birçok yerinden. Bakar mısınız? Buna sebep olan ne? Buna sebep olan ne arkadaşlar? Aynen böyle yazmışsınız. Buna sebep olan havalar. Havalar soğuk gidecek bu sene, belli ki soğuk gitmeye de başladı. Bu tür çiçekler böyle kadife gibi yaprakları, dokunuşları yani kumaş gibi olan çiçekler, yaz çiçekleri bunlar arkadaşlar. Kışa fazla dayanıklı değil. Yani bu çiçekten balkonlar, açık balkonlarınızda varsa, bahçelerinizde varsa bir süre sonra kuruyup ölüp gittiğini göreceksiniz. İçeriye almadığınız sürece. Yani bu çiçekleri içeriye almamız lazım, korumamız lazım ki türlerini devam ettirmek için. Eğer ki dışarıda bırakırsak bir dahaki seneye bir yerlerden bulmamız gerekiyor bu çiçekten ekim yapmak için. Ama korumaya alırsak bizim çiçeğimiz her zaman evimizde bulunacaktır. Korumaya almaktan kastım de iç mekana almanız gerekiyor. Güneş ışığı alan bir perde arkası da olabilir. Kapalı bir balkonunuz da olabilir. Hatta terasınızda güneş alan bir köşeye de koyabilirsiniz. Fırtına görmeyen, fazla yağmur vurmayan bir köşeye de alabilirsiniz. Yani yaprak dökmesinin sebebi, bakın benim bu çiçeğim balkonumda duruyor. Kapalı olan balkonumda olmasına rağmen bakın hasta gibi, çünkü soğuk havaları sevmiyor. Suyu da çok sevdiği için Fazla da sulama yapamıyoruz. Ondan da kayıp edebiliriz kış aylarında. Yani sizlere demek istediğim bu yaprak dökülmesinin sebebi hasta değil çiçeğimiz. Ama havalar soğuk gittiği için yaprak döküyor. Bunun için endişelenmeyin. Dökülen yaprakların yerine sürgünler gelecek. Böylelikle sürgünlerin yerinden de üzerinden de yeni yeni yapraklar çıkmış olacak. Bir de bir takipçim de diyor ki benim çiçeğim yaprakları küçücük küçücük. Yani hiç formu da şekli de güzel değil. Sanki formu bozulmuş gibi duruyor. Bunun için ne yapmalıyım diyor. Sevgili takipçim, senin saksın küçükse bu çiçeğimizin yaprakları fazla büyümez. Yani bir çiçeğin şimdi hangi saksıdaysa onun bir iki tık üstüne alman, bir büyük saksıya geçirmen lazım ki yaprakları da böyle büyük olsun bu çiçeğimizin. Bu çiçeği yaprağı geniş ve büyük sevenler ne yapmanız gerekiyor? Bir yerlerden yanmış koyun gübresi bulacaksınız. Toprağınızı dökeceksiniz. O toprağı karıştırıp yeniden ekim yapacaksınız. Böylelikle koca koca yapraklı yaprağı güzellere sahip olacaksınız. Hem de renkleri de çok güzel olur. Koyun gübresi toprağınızın içerisinde olursa. Yani arkadaşlar yaprağı dökülmesi için, yani dökülüyorsa bu benim dediklerime dikkat edersek yaprak dökülmesi olacaktır ama tamamen dökülmeyecektir. Tamamen de dökülse de yine endişelenmeyin. Çiçeğinizin kök kısmı, yani şu dal kısımları yaşadığı sürece yine filiz verecektir. Eğer ki bütün yaprakları döküldüyse de çiçeğinizin budama yapın. Budama şuralardan, şu tepelerden budama yapın. Bir süre sonra çiçek kendini yenilemeye başladığını görürsünüz böylelikle bu çiçeğin. Sulamasına da değinmek istiyorum. Elinizle kontrol edin. Toprağın nemli olduğu sürece kış aylarında fazla bu çiçeklere su vermeyin ki kurutmayalım. Baharda bu çiçeğin derdine düşmeyelim derim ben. Eğer ki diyorsanız ki benim çiçeğimin hasta olduğundan ben eminim, o zaman ne yapacaksınız? Hemen şöyle bir dal keserek Başka bir saksıya alacaksınız. Bu saksı dolanı da komple tutup toprağıyla birlikte atmanız gerekiyor. Demek ki o zaman sizin toprağınız mantarlanmış. Yani toprağınızda bir hastalık var. Bu hastalıktan kurtarmak için güzel olan dallarını keseceksiniz. Yeniden yeni bir toprağa ekiminizi yapacaksınız arkadaşlar. Yani çiçeğiniz daha çabuk tutar böylelikle. Hem de yeni bir çiçek elde etmiş olursunuz. Hasta bir çiçekle vakit ve zaman kaybetmeyin. Çünkü çabuk tutuyor bu çiçeğimiz. İyileşmesini beklemeyin. Eğer ki hastaysa çiçeğiniz, benim dediğim gibi sağlıklı olan bir dalından, iki dalından alın. Emin olmak için tutup tutmayacağından. Ekimini yapın. Hasta olanı da hemen hızla diğer çiçeklerinizin yanından uzaklaştırın. Çünkü mantar varsa diğer çiçeklerimize de hemen sıçrıyor, bulaşıyor. Bu bilgiyi de unutmayın arkadaşlar. Evet, benim videom bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.